Yeni videodan hepinize merhaba. Biz kalktık. Bugün saat aslında ben 6'yı çeyrek geçe kalktım. Spor için, ancak dün bacaklarım et kesti. Ve dedim ki yani 2 gün arka arkaya, 3 günü 4 gün yapmak yerine bir gün aralıklı başlayayım. Sonrasında dedim artık her güne çevireyim. Çünkü çok zor olacaktı. Bacaklarım, alt bacaklarım, kollarımın üst kısımları falan hepsi ağrıyor yani şu an. O yüzden dedim ki bugün dinleneyim. Yarın yapacağım inşallah. Şimdi hemen hızlıca bir kahvaltı hazırlayayım dedim. Aras'cığımla bir saatlik bir etkinlik saatimiz oldu. Yine bir kitaba başladık. Yarısını bitirdik, yarısını yapamadık çünkü ben çok acıktım. Aras'a da dedim ki Aras ben kahvaltı hazırlayayım. Hemen bir haşlamaya yumurta koydum. Onu hazırlayacağım. Ondan sonra dünkü gibi yine aynı tabak hazırlayacağım. Tabağımın son halini yine gösteririm. Aras'cığım bugün yine tost istiyor ama yumurta yapacağım. Yanına küçük bir tost yaparım yani yesin sadece gönlü olsun diye. Aras'cığım hayır, yumurta yemedin ama. Yumurta yemen gerekiyor. Bulaşıklarım falan vardı geceden, onları hallettim.
Anne tost duracak.
Tost yapacağım sana.
Bu tost duracak. Tost duracak.
Sadece burada bir tepsim var yıkanması gereken. Onun dışında hiçbir bulaşığım da kalmadı. Şimdi hızlıca günümüze başlayalım. İnşallah bugün dolapları sildiğim videoyu sizinle paylaşacağım. Yani bu videonun içerisinde olacak. Güzelce mutfak dolaplarımızı tertemiz sileceğiz. Yerlerini süpüreceğiz. Aynı zamanda bugün inşallah camlarını da silmeye çalışacağım. Aynı zamanda perdesini falan yıkayacağım. Hani bunların hepsini inşallah bugün halletmeye çalışacağım. Yapabildiğim kadarını yapacağım.
Baba perde.
Perdesini yıkayacağım, evet.
Baba üstü
Böyle yukarı asacağız sonra onu.
ve üstü böyle.
Tamam.
Üstü böyle.
Tamam.
Böyle üstü böyle.
Hayır, şimdi değil. Tamam. Günaydın der misin be?
Bebek de tatlı bak.
Günaydın de bakalım.
Ha?
Günaydın.
Hadi.
Nasılsınız?
Sesi.
Ben iyiyim. Aras'cığım yumurta sözü verdi. Bir tane jelibon yiyor. Şu an yesin bakalım da. Hadi bakalım günümüze başlıyoruz. Bizim bugünkü kahvaltılarımız hazır. Aras'cığım da kayısı istemiş. Eşim dün bana kayısı almış sağ olsun. Şimdi tostu var sucuklu. Burada kayısı var. Yumurtası, limonatası. Afiyet olsun Aras.
O tosti.
Simit tost.
She toast.
Burada da benim tabağım hazır. Bu şekilde bugün ekmeksiz yiyeceğim bakalım. Burada da çayım, yeşil çayım hazır. Şimdi bize afiyet olsun Aras.
Bak.
Evet, ne o?
Pusu.
Kuru kayısı.
Putası bak pusu.
Ye bakalım.
Everybody.
Bugün yine güneşli bir hava var ama maalesef soğuk yani dışarısı bence.
Ama.
Bir şöyle bir dolanırız belki diyordum ama bilmiyorum dolanabilir miyiz?
Sada. Sada. Sada.
Bakın burada çiçeklerim çok güzel. Güneşin tadını çıkartıyorlar resmen. Yeni açanlar, eskileri kopartalım. Yeni bir sayfa açılsın.
Bakar mısınız? Renk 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 renk. Hadi gidiyoruz. Evet, şimdi kendime şöyle bir Türk kahvesi hazırladım. Ama bu seferki sütlü. Güzel bir öğün yapayım dedim. Vallahi çok acıktım. Dibek gibi oluyor biraz daha bu.
Anne çok oldu.
Evet, bana afiyet olsun. Arasçımla babası oyun oynuyorlar. Ben de yatak odasına kaçtım. Kendimi de kilitledim valla. Çünkü Aras rahat bırakmıyordu. Şöyle hemen gruplandırdım bu çamaşırları. Aras'ınkiler, havlular. Burada eşimin kıyafetleri. Bunlar da benimkiler. Bu şekilde şimdi hemen bir katlayacağım. Ondan sonra artık mutfağa geçmem lazım. Güneş çünkü döndü. Güneş vurduğu için orayı öğlen yapamadım. Yani o camları öğlen silseydim bu sefer çok lekeli kalacaktı. O yüzden şimdi artık saat 4'e yaklaştı. Hızlıca bir camlarını sileceğim. İçerinin perdesini atarım ama dışarıya atamayacağım sanırım. Bakalım, duruma göre hareket edeceğim. Hızlıca şu çamaşırları bir halledeyim.
Bak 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 bak, mermi alıyor bak. Mermisi bitti Aras'ın. Gel gel gel. Teslim ol. Teslim ol, ellerini kaldır. Eller yukarı. Teslim ol, çık oradan. Kalk ayağa kalk. Teslim ol. Eller yukarıda. Dön arkanı. Dur.
Evet, Aras'cığım bana yardım ediyor şimdi. Ben şu boxerlarını, atletlerini ve çoraplarını yerleştirdim. Çok iyi oldu burası. Anneciğim oraya dikkat et. Tamam. Yetişebiliyor musun? Yardım edeyim mi? Biraz daha ittir. Hah, oldu şimdi. Aferin sana. Hadi şimdi yavaşça aşağıya in. Çok şükür bütün işlerimi bitirdim. Şimdi mutfağa geldim. Eşime dedim ki bir yarım saat Aras'la ilgilenebilir misin? O da sağ olsun şimdi Aras'ın yanında. Mutfakta biraz bulaşık yığını var. Bunları hemen bir makineye yerleştireceğim. Çöpümü atacağım. Sonrasında da artık bu perdeyi yıkayıp camı silmem lazım. Saat bu arada 5 çeyrek ya da 5.30 gibi bir saat olması lazım. Artık hiçbir işim kalmadığı için bunları yapacağım. Normalde bugün şöyle düşünmüştüm. Et çıkartırım buzluktan diye ama et çok büyük parçalı bir etimiz vardı. O kaldı. Bir de kemikli bir et var. O yüzden dedim ki şimdi onu çıkarsam erimeyecek. Marketten alıp geleyim dedim. Sonra da eşime dedim. Eğer dedim sizin için de uygunsa ben bugün sizi yemeğe çıkartayım dedim. Evet diyetteyim ama diyette olmam dışarıda yemek yemeyeceğim anlamına gelmiyor. Dedik ki bir karar verelim. Köfteci Yusuf ya da Ciğerci Bahattin'e gitmeye karar verdik. Sonrasında ben eşime soruyorum, o bana soruyor. Hangisine gidelim, hangisine gidelim. En sonunda Aras'a sormaya karar verdik. Aras'a sorduk ve Ciğerci Bahattin dedi.
Nasıl dedi? Resimlerini gösterdim ikisinin de. Burası mı burası mı diye. O da oraya gösterdi. En son oraya karar kıldık. Şimdi o babasıyla birazcık vakit geçirsin. Ben o arada hemen buraları toparlayayım. Bir de ben bir şey fark ettim. Ben gün içinde çok fazla bir şeyler yiyormuşum. Şu an hiçbir şey yemiyorum ya. Sadece bir kere şu an ara öğün yaptım. Çok fazla yiyormuşum. Bu yüzden de sanırım hızlı kilo almamın sebebi gündüzleri böyle akşama kadar çok fazla bir şeyler atıştırmammış. O dolabı şu an hiç açmıyorum, çerez dolabını, ve oradan hiçbir şey yemiyorum. Öyle olunca da haliyle birazcık çok yediğimi fark etmeme sebep oldu bu durum. Yani iyi gidiyor bugün. Şöyle spor yapmadığım için sanırım biraz daha enerjim yüksek. Ama spor yaptığım günler nasıl olurum bilmiyorum. Şimdi ben şöyle sporu her gün yapacağım, yapabilirsem. Bir de hafta içi olduğu için yani şu an şöyle yapmaya karar verdim. Bu hafta bütün hafta boyunca kendim evde zumbamı yapacağım. Cumartesi pazar günleri eğer yapabilirsem sabah 7'de kalkıp yapacağım. Ama cumartesi pazar haricindeki günlerde Aras'cığımı okula gönderdikten sonra eve gelip sporumu yapıp ondan sonra duşa girip bütün günlük işlerimi halledeceğim. O şekilde bir şeye karar verdim. Bunların hepsini yaptıktan sonra eğer hala daha yeterli gelmezse, baktım gördüm kilomda düşüş yok, işte bedenim pek zayıflamıyor, yani incelme pek fazla yok. O zaman spora yazılacağım 2 gün, geri kalan günlerde de evde yapmaya çalışacağım. Şimdi kararımı da verdiğime göre işlere başlayabilirim. Hadi bakalım, bana kolay gelsin.
Artık yılbaşı dekorasyonlarını kaldırıyorum. Kışın geleceği falan yok. Bunlar gidiyor. Sonunda mutfak dolaplarını temizlediğim gün geldi. Aras'cığım hazır yokken, benim de mutfağa hazır girişmişken dedim ki canım istiyor, hazır yapayım. Hızlıca şimdi şu mutfak dolaplarını bir elden geçireyim. Üst dolaplar çok pis değil, sadece ocağın üstünü sileceğim. Ama alt tarafta bütün dolapları aynı zamanda bulaşık makinesinde sileceğim. Ben yine Artisoft'un yağ çözücüsünü kullanıyorum. Bunu çok severek kullanıyorum. Fiyatı da normal dışarıdaki piyasadakilere göre bayağı uygun.
Çok şükür mutfaktaki bütün işim bitti. Dolaplarım tertemiz oldu. Yerleri de süpürdüm. Daha ne olsun.
Bekle. Elini sok.
Çatal işte senin o.
Bu senin.
Kaşık yok burada. Sadece çatal var. Sen kaşık kullanıyor musun ki?
Evet.
Ne yiyeceksin? Kaşıkla ne yemek istiyorsun?
Kaşıkla çorba yenir. Ben de bana vermeden gideceğim şimdi. Yok abi olur. <laughs>
Okuyoruz. 4. sayfadayız. Hiç tanımadığımız birinden şeker almak doğru mu?
Hayır.
Kimden şeker alabilirsin?
Anne.
Evet, anneden. Aferin sana.
Bu var.
Bu olmaz. Bu yabancı birisi. Hayır, almıyoruz.
O
İki resme bakınca hangi resimdeki davranış yanlış? Neden? Neden yanlış? Çünkü kaleyi bozmuş, arkadaşı ağlıyor. Gördün mü? Bu doğru değil mi? Beraber oyun oynuyorlar. Nasıl oldun? Güzel oldun mu? Vay, sen çok mu sevdin bunu? <laughs> Hadi yat artık. Anneciğim haydi, daha hasta olmuş birazcık. Hadi yat. Yaptı evet. Hadi yatağımıza yatıyoruz. Git yat.
Aras'cığım uyudu. Şimdi artık çay koydum. Bu eşim için, bu da benim için. <laughs> Bize afiyet olsun. Umarım hoşunuza giden, severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.